Merhaba arkadaşlar. Şimdi tavuk dünyasında da yediğimiz kekiklim tarifini yapacağız. Hatta bizim yaptığımız bence daha lezzetli olacak. Öncelikle yaklaşık iki yüz elli gram kadar tavuğumuzu, tavuk göğsünü ben doğradım ama siz tavuk göğsüyle butu karıştırabilirsiniz isterseniz. İçine iki diş kadar sarımsak ekliyorum. Yine hemen onun içine zeytinyağı ekleyeceğiz biraz. Birazcık tuz ekleyeceğiz. Ve tabii ki tarifin <laughs> olmazsa olmazı kekiklerimiz var. Kekiklerimizi ekliyorum. Yine çok az karabiber ekleyeceğim. Tercihe bağlı karabiber eklemeyebilirsiniz isterseniz. Yaptığımız bu karışımı şimdi güzelce karıştırıyoruz. Bu karışımı aslında pişirmeye başlamadan bir iki saat kadar önce yaparsanız tavuğunuz daha güzel terbiye olacaktır. Ve kekik sarımsak tadı aroması daha iyi geçer. Şimdi makarna için suyumuzu kaynatmaya başladık. Burada yapacağımız şey zaten bildiğiniz gibi klasik makarna suyu. İçine birazcık tuz atıyorum. Ama kremalı bir makarna yapacağımız için ve yine dediğim gibi tavuk dünyasındaki makarnayı birazcık taklit etmeye çalışacağız. Tabii biz daha lezzetlisini yapacağız. İçine biraz zerdeçal atıyoruz. Zerdeçalı atmamızdaki amaç hem tavuğun, e, makarnamıza güzel bir aroma versin hem de makarnamızın rengini sarılaştırsın. Zerdeçal ama normalde de tavuk yemeklerinde vesaire kullanabilirsiniz. Hem e, faydalı bir baharat, kansere karşı korumasıyla olsun, metabolizmayı hızlandırmasıyla olsun. Hem de gerçekten lezzetli bir baharat zerdeçal. Evet, suyumuz kaynamaya başladı yavaş yavaş. Ben içine makarnamı döküyorum. Siz isterseniz daha farklı makarna şekilleri kullanabilirsiniz zaten. Ben burgulu makarna kullanacağım. Son kez karıştırıp makarnayı pişmeye bırakalım. Evet, makarnamızı pişmeye bıraktık. Ağır ağır kaynıyor zaten. Tavuklarımızı hazırlamak için diğer ocağımızın altını yakalım. Biraz zeytinyağı alıyorum yine tavaya.
Tavuklarımızı başladım tavaya. Şimdi iyice.
Tavuklarımızın su kaybetmesini istemiyorum çok fazla. O yüzden mühürlemek için karıştıralım biraz. İçi beyaz olduğu zaman tekrar pişmeye bırakacağız. Şimdi tavuklarımız güzelce kızardı. Hemen altını kısacağım. Kısık ateşe aldıktan sonra içine bir yemek kaşığı labnemizi ekliyoruz. Ve yine rendelemiş olduğumuz az miktarda kaşar peyniri ekliyoruz. Şimdi bunları birazcık karıştıracağız. İlk başta e, kaşar peynir ve labne bütün bütün kalabilir içinde ama ısı işledikçe zaten peynirlerimiz erimeye başlayacak. Aynı zamanda sütümüz de azalacak. Eğer e, krema varsa krema da kullanabilirsiniz. Süt de kullanabilirsiniz. Çok fark etmiyor zaten lezzet olarak. Emin olun. E, çok az miktarda daha tuz ekliyorum ben içine. Altını da iyice kısmıştık. Şimdi kapağını kapatıp bekleyeceğiz. Evet, makarnalarımız haşlandı. Şimdi makarnalarımızı alıp süzmeye götürüyorum. Makarnamızı haşladığımız tavanın içinde yine yarım çay bardağından az şekilde olacak süt veya e, evde varsa krema olabilir. iki üç yemek kaşığı. Fesleğen atacağım, biraz kuru fesleğen atacağım E, makarnamızın içine. Çünkü tavuk dünyasında da bayılarak yediğimiz o e, kremalı makarnanın içinde fesleğen var. Yine dilerseniz çok az miktarda olacak şekilde karabiber ekleyebilirsiniz. Bunu da biraz tuz ekledikten sonra karıştırıyorum.
Tavuğunuzu da ara ara karıştırmayı unutmayın. Zaten sütü gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Peynirimiz eridi. Biraz daha koyulaşmasını bekleyeceğiz. Sütümüz kaynamaya başladı. İçine süzdüğümüz makarnayı ekliyoruz. Karıştıralım yavaşça. Ve e, hemen altını kapatmayalım. Yine kaynamaya devam etsin. Sütünü çekene kadar bunu da yine kaynatmaya devam edeceğiz. Artık tavuğumuzun altını kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi sütünü çekti tavuk. Makarnam da aynı şekilde sütünü çekti. Kremalı makarnamızın da altını kapatıyoruz. Şimdi servis zamanı.